Türkiye'ye ilişkin bölümüne Türkiye'den tepki geldi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yazılı bir açıklama yaptı. Geldi. Yapılan yazılı açıklamada Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın 2021 yılı İnsan Ticareti raporunda ülkemizin insan ticaretiyle mücadelesini artırdığı teyit edilmektedir denildi. Buna rağmen güvenilirliği şüpheli bir takım STK raporlarındaki iddialara yer verilerek asılsız varsayımlara dayanarak Türkiye'nin çabalarını gölgeleyecek ithamlarda bulunulması esefle karşılanmıştır ifadelerine yer verildi yapılan yazılı açıklamada. Türkiye insan ticareti suçlunun önlenmesi, suçun önlenmesi, cezalandırılması ve suç mağdurlarının korunması için her türlü çabayı göstermektedir denilen açıklamada Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla yayınlanan insan ticaretiyle etkili mücadeleyi de hedef alan İnsan Hakları Eylem Planı kararlılığımızın açık bir göstergesidir ifadeleri kullanıldı. Öte yandan çocukların silah altına alınması konusunda Türkiye'ye sorumluluk atfeden iddialar da Türkiye tarafından reddedildi. Türkiye çocuk haklarının korunmasına ilişkin Birleşmiş Milletler bünyesinde kabul edilenler dahil başlıca uluslararası düzenlemelere taraf olup bu konudaki sicili tertemizdir denildi. Suriye ve Irak'taki terör eylemlerinde çocukları zorla silah altına alan PKK, PYD, YPG terör örgütüne silah yardımı dahil aleni destek veren Amerika'nın Türkiye'ye böyle bir iftirada bulunması çifte standart ve ikiyüzlülüğün en çarpıcı örneğidir ifadelerine yer verildi Dışişlerinden yapılan yazılı açıklamada. Ayrıca Türkiye taraf olduğu sözleşmelere bağlı olarak insan ticareti suçunu önlemek için geçmişte olduğu gibi bundan sonra da çabalarını kararlılıkla sürdürecektir denildi Fatih Çimen.